Evet arkadaşlar, 2024 model Tailant arka kapı hoparlör bağlama kablo uçlarını size göstereceğim. Sol arka kapı için gördüğünüz iki uçtan bağlantıyı alabilirsiniz. Boştaki iki uçtan. Kapıdaki sokete kadar uçlar geliyor. Burayı söküyorsunuz. Emniyet kemerinin olduğu yeri de söküyorsunuz. İki tane vidası var. Soketi buradan aşağıdan alıyorsunuz. Ben daha önceden kabloları çekmiştim. Hoparlörün montajını yapmıştım. Bu iki uçtan bağlantıyı alabiliyorsunuz. Aynı olay sağ arka kapı için de geçerli. Sağ arka kapıda da yeşil beyaz olan uçlardan alıyorsunuz. Yeşil beyaz. Boşta olan yeşil ve beyaz uçlardan alıyorsunuz sağ arka kapı için. Sol arka kapı için de uçlar bu şekilde arkadaşlar.